Merhaba arkadaşlar. Siemens uygulamalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önce laboratuvarda çektiğim bir video üzerinden size iki sabit hızla asenkron motor kontrolünü anlatmaya çalışacağım. Videomuzu bir yandan açayım isterseniz. Üstüne de ben anlatmaya çalışırım. Şimdi kullandığımız sürücümüz G120 sürücü. Normal burada giriş çıkışlar zaten var, tanımlanmış. Kullandığımız 7 inçlik HMI panel, e, S7 1200 serisi PLC'miz ve güç kaynağımız. Kullandığımız bir LE1 asenkron motor. Şimdi programımıza bakalım. Burada tanımladığımız tagler var. Mesela girişlerimiz işte start stop vesaire falan. Onları merker biti olarak tanımladık. Mesela sabit 1000, sabit 500 olarak yine merker biti tanımlamışız ve hız 500, hız 1000 olarak da çıkış tanımlamışız. Bağlantılarımıza bakalım. Normal şurada mesela DI0, DI1 artı, DI2, DI4 kısmına şuradan şimdi DI4'ü getirip sırasıyla girişlerimize bağlıyoruz. Beslememizi normal 24 volt güç kaynağımızdan sağlıyoruz. 24 volt güç kaynağının artısından aldığımız kısmı getirip burada L artıyı eksiği de L eksi şey M kısmına bağlıyoruz. Aynı şekilde burada tanımladığımız e, çıkışlar için de 3M ve 3L artı kısmına bağlantı yapmamız lazım. 3L artı kısmı için artı 24, M kısmı için de 3M kısmı için de eksi kısmından bağlantı yapmamız lazım. Burada şuradaki kısmı GND kısmı DI şuradan göstermeye çalışayım. DI 1 eksi kısmına bağlantılarımızı yapmaya devam ediyoruz. Oralara eksi veriyoruz. Bir dakika, şuradan biraz daha yaklaştırmaya çalışayım. O kısmı. Heh, şurada mesela bakın. Şurada 28 olarak gösterilen kısma GND veriyoruz. Ve 69 olarak DI COM1 ve şurada DI1 eksi kısmına eksi bağlantısı yapıyoruz. Bunları normal güç kaynağının eksi kısmından alıp buraya bağlıyoruz.
Sürücünün kontrolünü normal 220 volt beslememizi alıyoruz. Daha sonra Siemens PLC HMI panel sürücümüzün hepsinden aldığımız haberleşmeyi root üzerinden bilgisayarımıza bağlıyoruz. Burada tanımladığımız mesela start stop kısmını mesela biz götürdük orada ilk çıkışımız olan yani DI sıfıra bağlamıştık. Normal işte mesela ne var başka? Sabit 500 olarak tanımladık. Mesela merker biti olarak tanımladığımız vardı. Sabit 1000 var. Bunlar diğer iki çıkışımız ve diğer tanımladığımız ileri geri yön değiştirmek için tanımladığımız çıkışlarımız var. Bunların hepsini birazdan zaten ayrıntısıyla söyleyeceğim. Şimdi gelelim programımıza. Bakın mesela şurada start'a bastığımızda motoru set ediyor. Şurada sabit 500 dediğimizde sabit hız 500'ü set ettim. Sabit 1000'i reset ettim. Stop'a bastığımızda ikisini de reset ediyor. Şurada sabit 1000 dediğimizde sabit 500'ü reset etti. Sabit hız 1000'i de set etti. Duraklat dediğimizde iki, yani hızımızı sıfırlıyor ama sürücü durmuyor. Duraklatın amacı o. Burada kullandığımız counter ile yön değiştirmeyi sağlıyoruz. Counter'ımızı şurada birazcık yavaşlatayım şurayı. Şurada counter'ın counter value değeri 1 ise ileri geri yön değiştiriyor. 2 olduğu zaman da resetliyor zaten. Şurada bakın. 1 eşit olduğu zaman ileri geri yön değişimini sağladık. Yaptığımız HMI panelimize gelirsek start stop tanımladık, duraklat tanımladık, sabit 500, sabit 1000 ve sabit 1500 olarak tanımlamıştık. Şurada normal tanımlamalarımızı nasıl yaptığımızı set while key pressed dedik. Ondan sonra press kısmında. Bakın şurada duraklat için bu. Sabit 500, sabit 1000, sabit 1500, yön değiştir ve motoru da şurada animation kısmından yapıyoruz. Bakın eğer ki sıfır durumunda kırmızı yansın diyoruz. Bir durumunda yeşil yansın diyoruz.
Şurada ben bir dakika buradan durdurayım. Hatta şuradan programdan da bir yandan programa bakalım. Şurada. Daha önce yani videoyu çekerken orada 1500 tanımlamışım, hiç tam hatırlayamadığım için ben buradan 1500'ün tanımlamasını da göstermek istedim. Bakalım, ha, sabit 1500. Yani biz burada iki hız tanımladığımız için üçüncü bir hız elde etmek için ikisini de set etmek istiyor etmemiz lazım yani. Onu göstermek istedim. Program zaten şu şekildeydi. İşte motor burada set ettik. Start'a bastığımızda motor set ediyor. Şurada sabit 500 ile 500'ü set ettik. Stop'la ikisini de reset ettik. Sabit 1000 ile sabit hız 1000'i set ediyoruz. 500'ü reset ediyoruz. 1500 ile de ikisini de set edip kullanıyoruz. Şurada duraklatta dediğim şekilde e, sürücünün devreden çıkmasını engellemek için kullandık. Yani sürücü o anda çalışıyor ama motorda herhangi bir dönüş vesaire falan yok. Şu da normal. Zaten dedim counter'ı tanımlamıştık. Counter'ın present value değerini 2 tanımladık. 2 olduğu durumda resetliyor counter'ı, tekrardan yön değişimini sağlıyoruz. Şurada da tanımladığımız tag ile ileri geri yön değişimini sağlamış olduk. Şimdi geleyim tekrardan videoya, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ve gireceğimiz parametrelere bakacağız. Şimdi sihirbazlar kısmına geliyoruz. Burada temel hizmeti alma diyoruz. Fabrika ayarlarını sıfırlamıyoruz. Biz daha önceden programı yüklediğimiz için biz hayır dedik. Evet deseydik biraz uzun sürecekti. Ondan dolayı videoyu durdurmamak için hayır dedik. Uygulama sınıfı standart drive control. Motor verileri Avrupa 50 Hz ve 1 kW oluyor. Motor kimlik plakası verisi evet diyoruz. Motor tipimiz burada göstereceğimiz şimdi. 1 ile E1 motorumuz. Şurada görünüyor zaten. Karakteristik 50 Hz. Motor bağlantıları aynı şekilde devam diyoruz. Motor frekansımızı 50 seçiyoruz. Motor gerilimimiz 230 volt seçtik. Motor akımımız üstünde de yazıyor 3.2 amper. Güç değerimiz 0.55 kW.
Motor hızımızı 1500 RPM giriyoruz. Doğrusal karakteristik seçtik. Motor veri kimliği devre dışı dedik. Enkoder tipimiz devam dedik. Makro kaynağı iki sabit hızla kontrol yapacağımız için iki sabit hızlı konveyör seçiyoruz. Minimum hızımızı 0 seçiyoruz. Maksimum hızımızı 1500 RPM seçiyoruz. Rampa yukarı biz burada 3 saniye tanımladık. Rampa aşağı hızımızı da 3 saniye tanımladık. FM vektörüne aynı şekilde devam diyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Burada ayarların genel özeti var. Burada ayarları kaydediyoruz. Devam diyoruz. Burada da devam. Şimdi normal sayfamıza geldik. Burada ok kısmını yana kaydırıp menü kısmına geliyoruz. Burada parametreler girmemiz gerekiyor sabit hız uygulaması için. Biz numaraya göre seçtik. Mesela sağa döndürünce aşağı geldi. Şimdi ilk gireceğimiz parametre normal şöyle. Yani sağa döndürünce bir yana geçiyorsun. 840. OK tıkladık. Burada direkt zaten çıkan on off olarak tanımlanmıştı. DE0. Bir dakika, geri gelelim buradan. Biraz hızlı geçtik oraya çünkü bakın. Şimdi biz 840'lık parametreyi on off olarak tanımladığımız için direkt on off, yani start stop olarak tanımladığımız kısımdı burası. R770, 722'ye evet diyorduk. DE0'ı seçiyorduk. Daha önceden de söylemiştim DE0'ı start stop için tanımladığımız için. Şimdi bir sonraki parametremize geleceğiz. Şimdi gireceğimiz parametre hız parametreleri için, yani kullanacağımız parametrelerden bir tanesi olacak. Şimdi binlere geldik. P1000. Burada normal nominal seçim seçmemiz lazım. Öncelikle sabit, en sabit olarak seçim yapıyoruz. Daha sonra P1001'e geldik. Şimdi burada ilk gireceğimiz devir sayısını kaç istiyorsak, birinci hızımızı yani kaç devirde dönmesini istiyorsak onu seçmemiz gerekiyor. Bizim ilk hızımız 500 devirde, yani onu seçtik. Şimdi bir alta geliyoruz. İkinci hızımızı girmemiz lazım. Kaç devirde dönmesini istiyorsak. İkinci hızımızda 1000 devir bölü dakikadan istiyorduk. Ve iki sabit hızla kontrol yapıyoruz. Şimdi P1020 olan set fix bitimizi seçeceğiz. R722 diyoruz aynı şekilde. Burada DI1 kalıyor. Sola döndürdüğümüzde de geri geliyor. Şimdi P1016'ya geldik. Set sabit seçmemiz gerekiyor. Direct ya da binary seçmemiz lazım. Direct seçiyoruz yani. Zaten 4 bit kullandığımız için direkt seçiyoruz. Hepsini kullanacak olsaydık eğer binary seçmemiz lazım. Burada P1021 R722 seçiyoruz. Burada da ikinci DI2 atamamızı yapıyoruz. Şimdi diğer parametremize geçiyoruz. P1113 için. Bu da set inverter için kullandığımız parametre. Bunda da R722 ve dördüncü inputumuz. D4'e bağlantı yapmıştık. Onu seçtik. Şimdi bütün parametreleri girdiğimiz için ESC ile geri çıkıyoruz. Şimdi asıl sayfamıza geldik. Kontrol kısmına OK dedik. Burada ayar noktasını seçiyoruz. Şimdi motor kontrolünü yapmamız lazım. Onun için öncelikle start'a basıyoruz. Start'a bastığımızda bakın şu an normalde çalışmaya başladı ama hızımız sıfır olduğu için bakın şimdi 500'ü seçtik. Motor dönmeye başladı. Sabit 1000'i seçeceğiz şimdi. 1000 devir bölü dakikayı seçince bakın mesela 1000 RPM oldu.
Şimdi ikisini set edilmiş hali, yani 1500 RPM. Ve şimdi yön değiştirmeye bakacağız. Yön değiştirmeye bastığımızda önce duruyor, daha sonra tam tersi yönde çalışmaya başlıyor. Stop'a basınca tamamen durdu. Ben burada duraklat kısmını bakayım, şurada panelde gözük. Şimdi panel üzerinden göstermeye çalışayım. Görecek miyiz de tam göremedik. Onu da en son kısımda basmıştık ama e, burada tam görünmemiş. Yani aslında bir start bir e, yani bir stop tek tanımlayabilirdik. Ben hani ekstradan orada duraklat tanımladım. Tanımladım duraklat ile hani o an sürücü devreden çıkmasın diye kullandığım tanımlamaydı yani. Yani programı yapmak istiyorsanız sadece stop kullanarak da yapabilirsiniz. İki sabit hızlı asenkron motor kontrolü bu kadardı. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.